Ben geldim.
Hoş geldin.
Annem de geldi.
Hoş geldik. Merhaba. Ay.
Bugün çok ciddiyiz.
Tamam, ciddiyiz.
Bugünkü konumuz çok ciddi çünkü. Saçımın şekil almaması, çirkinliği ve yüzümdeki sivilcelerden de anlaşılacağı üzere regl olacağım. <laughs> Bu son zamanlarda da o videoda bir patlama yaşandı. Ay çok tatlı. Aşağısı hep karı kız kaynıyor.
Oo, ne güzel.
Ve ah oram ağrıyor, ah buram ağrıyor.
<laughs>
Ay ben de regl oldum. Ay ben regl olamadım abla. Ne zaman olacağım abla? Sen ne zaman ilk regl oldun abla?
Tamam, ilk o sorudan başlayalım.
Falan filan.
Ne zaman regl oldun?
Ben çok erken oldum. Ben dokuz yaşında oldum. Maşallah. Nasıl bir hormon coşkusu varsa, nasıl yaptıysanız beni.
Ya o birazcık da erken uyarılmalardan kaynaklanıyormuş. Zihinsel gelişme de buna dahil, erken uyarılmalar. Yani erken uyarılma derken e, er, egzotik ya da şey <laughs> üreme uyarmalarından bahsetmiyoruz.
Egzotik. <laughs>
Bedenin kendini uyarmasından bahsediyoruz. Bilgileri daha çok depolayıp beden fizik olarak kendini onları yerleştirdiğinde fiziksel olarak da büyüme hormonları salgılıyor ve o büyümeden dolayı da erken regl olunuyor. Ve bu hormonları bozuk gıdalardan da ne deniyor ona?
İşte genetiği değiştirilen gıdalar.
Ha, genetiği değiştirilen gıdalar da buna çok etkenmiş. Doktorlar genelde öyle söylüyor.
Gelişimi değiştiriyor.
Bu yüzden ha, gelişimi bozuyor ve beş yaşında altı yaşında regl olan kızlar varmış.
Ya da çok daha ileri yaşlarda olanlar da oluyor.
Evet, o hormona, evet.
Geciktirebiliyor.
Gerçi sen deniyor ona.
Gayet iyi beslendim.
E, dengeli beslendin ve sağlıklı besleniyordun.
Dengeli besleniyordum.
Çikolata bile yemiyordun küçükken.
Ama yine de normal yaşıtlarıma göre en erken ben oldum. Bizim sınıfta ilk olan bendim.
Hı hı. Ama onlar işte çok fazla.
Kızlara hava atıyordum, çok cool. <laughs>
Sen çünkü onun bilincinde olduğu için hava atılacak bir şey olduğunu düşünüyorsun. Bazı kızlar da kendilerini intihara sürüklüyorlar bu yüzden.
Şey, benim kalem kutum böyle şeydi ya.
Bir neden olarak görüyorlar. Hı hı.
İki taraflı açılan büyük böyle kitap gibi olan kalem kutular var ya, onlardandı. İçine iki tane pet koymuştuk.
Pet koy.
Bir tanesi gece, bir tanesi ultra. Ee, sıra arkadaşıma anlatıyordum işte, ders veriyordum. Bu büyük, bu ultra falan diyorum. Ondan sonra o onu böyle uykuda anlıyor. Hayır, ultra gerizekalı. <laughs> Sen şimdi bilmezsin.
<laughs>
Anlatayım. <laughs> Bugün de neden annem yanımda bu konuyla ilgili konuşurken? Çünkü saçma sapan yorumlar geliyor. Anneme söyleyemiyorum, annemden utanıyorum, annemden çekiliyorum, annemden sıkılıyorum. Abla ben daha regl olmadım ama regl olunca anneme nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Halbuki o tam tersi, annelerin onlara belli bir yaşa geldiklerinde, yaş seviyesine geldiğinde annelerinin onu ya da okulda eğitim de veriliyor.
Yani
Üreme
Bize verilmemişti. Ben regle olduğum zaman falan hiç.
Öyle mi? Ha. Ama sen küçüktün işte.
He.
Demek ki beşinci sınıfta falan veriyorlar onları.
Hayır. Beşinci sınıfta da vermediler. Ortaokulda da vermediler.
Allah Allah. Allah Allah.
Lisede de vermediler.
Öyle.
Yani biyoloji dersinde gördük de yani ama özel olarak işte yavrum hanım kızlarımız böyle böyle gelişme göstermekte, böyle böyle şeyler yaşamakta yok yani.
Ha, ama vallahi çok ilginç. Demek ki burada Milli Eğitim'in de bir suçu var. Biz din derslerinde bu konuyu görmüştük üstelik.
İşte zaman ilerledikçe geriye gidiyoruz maalesef.
İşte tam tersi annelerin çocukları bu konularda bilgilendirmeleri gerekiyor.
<laughs> Aynen, ben şok oluyorum.
Kız çocuklarını özellikle hem üreme ile ilgili hem cinsellikle ilgili hem de bu tür büyüme hormonlarının getirdiği bir takım mesela göğüslerin çıkması olayı, işte bedensel değişikliklerin olumu.
Evet.
Aynı şey erkekler için de geçerli büyüme çağında. Onları yani eğitmeleri ve öğretmeleri gerekir. Annelerin tam tersi.
Gelişine büyüyor insanlar.
Annelerin tam tersi.
<laughs> Hiçbir şeyden haberi yok.
Mesela biz nasıl yaptık?
Ben hiç hatırlamıyorum. Annem ben regl olmadan önce böyle bana anlatmış konuyu falan ama ben hiç anlattığını hatırlamıyorum. <laughs>
Yaşayınca fark ettin. <laughs>
Yaşayınca da ben bir tarafımı kestim falan sandım. Sonra da annemden korktum. Çünkü hep bir tarafım kesilince, bir tarafım ağrıyınca direkt doktor hastane muhabbeti olduğundan dolayı dedim yine hastaneye falan götürürler. Canım da acımıyor. Hani söylemeyeyim. Sonra anneme yakalandım.
Nasıl yakalandın? Tuvalette mi yakalandın?
Yok ya şey krem mi sürüyorduk? Tam konuyu hatırlamıyorum.
Hmm.
Bilmiyorum.
Peki ben görmeden ne yaptın sen?
Ondan sonra ben normal hayatıma devam ediyordum ya.
E, akıntı olduğu zaman.
Öyle foşur foşur bir akıntı yoktu yani.
Ha.
Daha böyle leke şeklindeydi, minikti.
Hmm, anladım.
Ondan sonra sustum işte. Zaten sen de direkt ben gördüm. Onun üstüne bir saat geçmeden sen gördün gibi bir şey olmuştu.
Belki şey çamaşırın ya da üstündeki giysi lekelendiyse öyle olmuş.
Aynen öyle bir şey de olmuş olabilir.
Tam hatırlamıyorum ben de, çok eskiydi.
Aynen öyle yani. Ondan sonra işte anneme yakalanınca Allah dedim şimdi hastaneye gideceğiz, doktora gideceğiz falan.
<clears throat>
Ben nasıl korkuyorum, neler düşünüyorum.
<laughs>
Ondan sonra annem de ne yaşadın tam bilmiyorum. Evet, o anki duyguların nelerdi?
Ya o an ne, ne yaşadı?
Duygulandın mı? Gözlerin doldu mu? Kızım büyüdü mü?
Tabii canım, kızım erken oldu diye, erken mi oldu diye bir tedirgin oldum. Ondan sonra gittik işte, evde pet yoktu galiba. Pet aldık, var mıydı evde?
Öyle mi? Bilmiyorum ben onları.
Şeyi hatırlıyorum, bir partilediydik, sesim büyüdü diye, hatırlamıyor musun?
Öyle mi?
Esra'ya falan gitmiştik, pet almıştık.
Vallahi mı?
İşte do- mahallede dolaşmıştık, pasta almıştık, pasta kesmiştik.
Ciddi misin? Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Teyzen, anneannem falan böyle.
Hayır. Ay çok güzel. Niye unuttum ki?
Ondan sonra tam tersi böyle olması gerekiyor.
Fotoğraf çektik mi? Çekmedik. Yok fotoğraf.
Fotoğraf çekip çekmediğimizi hatırlamıyorum ama dolaştığımızı hatırlıyorum.
Hmm. Ben hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun? Nazlılara falan gitmiştik.
Aa.
Gittik pet aldık, sana uygun bir pet. Evdekiler büyüktü galiba. Mahallede gezdik. Ağrım falan olmadı. Daha sonra bir doktora gittik tabii ki.
Ertesi gün okula gittiğimizde sen benim öğretmenimle konuşmuştun. Ben işte sınıfta arkadaşıma hava atarken <laughs> Annem de dışarıda öğretmenle konuşuyordu. Sen kadına anlatmıştın durumu.
Onu, ben de onu hatırlamıyorum.
Ya neler konuştular bilmiyorum zaten, ben içerideydim. Ama sınıfta bir böyle gülüyorum, kahkaha atıyorum ben. İki dakika geçiyor, ağlamaya başlıyorum.
Ağlıyor. <laughs> Ruhsal dengesizlik.
Okulda öyleydim. Çok kötüydü yani.
Ruh, ruhi bunalım işte, hormonlar.
Ondan dolayı öğretmenle konuşman çok mantıklı bir <laughs> karardı.
<laughs> Öğretmen öğretmen de anlamıştır o zaman.
Durduğu yerde ağlıyor kız.
Onu bana söylemediler.
Şakasız. Ha.
Söylemedin ya da.
Hayır ya, sen hocayla konuşurken falan olmuştu o olay.
Hmm, ben de o oraları hatırlamıyorum.
Ben öyle hatırlıyorum.
Neyse, regli olan kızlarınız, annelere söylüyorum, kızlarınız regli olduğu zaman onları korkutmak yerine tam tersi bunun doğal bir gelişim olduğunu, doğal bir süreç olduğunu, sadece onların yaşı küçük olduğu için fiziksel olarak kaldıramayabileceklerini düşünün.
Anneler kendinize gelin.
Ama lütfen oturun, kendinize anlatılanlar ya da sizin yaşadıklarınız o geride kalmış cahilce düşünceler gibi düşünmeden kızınıza oturun, kendi aklı ve mantığınızla durumu açıklayın. Kızlara da açı anlatamadıkları anneleri varsa bize yazsınlar, biz onlarla konuşuruz.
Zaten yazıp duruyorlar.
Yapacak bir şey yok.
Bir de yazdıkları zaman ben dert ediniyorum. Geliyorum annemle babama anlatıyorum. Bir tane kız anneme utandığım için söyleyemiyorum. Ablalarıma söyleyemiyorum. Benimle dalga geçerler diye onlardan çekiniyorum. Abla ben ne yapacağım falan diye yazmış. Ben böyle şey çömüp ağlamaya başladım. Sonra annemle babamı da anne bana böyle yazmış musun falan diye.
Yani
Böyle masada üçümüz dertlendik. Ah kıza bak falan diye. Ve inanamadım ben, dalga mı geçiyor acaba bu kız diye. <laughs> Yani hani abime söyleyemiyorum, utanıyorum, babama söyleyemiyorum, çekiniyorum dese belki anlarım da.
ya bu doğal bir süreç.
Ya o da anlaşılmayacak bir şey ama yani.
Canım o da anlaşılmayacak bir şey. Aynı şeyi sen baban, baban, babanla yaşamış olsaydın baban sana normal bizim yapacağımız.
Anneyle ablasın sen. Kendinize gelin. Onu söylerim canım, onda sıkıntı yok da.
Hayır, normal, hayır bizi, bizim yanında olmadığımızı düşün, babanla beraber olduğumuzu düşün.
Tabii canım çözeriz. Onda
Baban da hallederdi yani. Ayrıca bu utanılacak, çekilecek bir şey değil. Tırnak uzaması, işte saç uzaması, kıl uzaması gibi normal bir ritüel bedenin gelişmesi açısından üremeyle ilgili.
yani.
Onun için eğer sıkıntılar yaşıyorsanız mesaj atın, annenize mesaj atalım. Ya siz me <laughs> ya siz mesaj atın ya da bu videoyu izleyin.
<laughs> Annenizle görüşelim. <laughs>
İlk ne, ne yapmanız gereken şey.
Bu videoyu ananıza izletin bence.
Evet, ananıza da izletin. Ablalar, anneler, kardeşler, erkekler, abiler, babalar, küçük kızlar lütfen bakın böyle bir şeyde eğer yaşıyorsanız her ne olursa olsun yine de annenizi bilgilendirin. Anneniz sizinle küçük bir eğlenme durumu yaşasa bile bu olayın en doğrusunu o size anlatacaktır. Ayrıca eğleniyorlarsa eğlensinler.
Ya da size koca bulacaktır. <laughs>
Yani evet halam geldi, kirlendim, işte ben kirliyim gibi abidik gubidik kültürel bir yozlaşmanın getirdiği bir bilgi kirliliği de olsa da bu bir üreme sisteminin çalışma şekli.
Bir parçası yani.
Çalışma şekli. Yani erkekler bazen diyor ya işte niye ağrı yapıyor bilmem. Lan sen ereksiyona uğradığın zaman vücudundaki o bir anda yaşadığın o duygusal ve ruhsal sıkıntıları düşünsene, geri zekalı. Aynı şey bu dönemde de kadınlar için geçerli.
Aynı şey değil yani.
Sen aynı şey anneciğim, spermleri boşaltmıyor mu? Sperm boşalırken vücudunda yaşadığı o bir sıkıntı yok mu? Kan toplanması, işte vücudun tamamının, beyninin, bütün organların ona hazırlık yapması gibi.
Bence aynı konu değil.
Bak bedensel sıkıntılarındaki durum aynı.
Adam orada rahatlıyor, zevkten ölüyor. Biz burada ağrıdan ölüyoruz.
Hayır bak şu, şöyle düşün. Kadın yumurtaları eğer doğuma hazırlan, hazırlanıyorsa ve doğum yapamıyorsa o zaman beden onu dışarı atmak zorunda ve ona bir hazırlık, ayrı bir hazırlık yapmak zorunda.
Ama verdiği hissiyat aynı değil yani.
Şimdi hayır, vücuda yaşattığı ağırlık ve ağrı dengesi. Erkekler ereksiyona uğradıktan sonra dünyayı unutuyorlar ya ereksiyon yaşarken.
Ama işte onlar zevkten unutuyor. Biz acıdan unutuyoruz. Bayılıp kalıyoruz. <laughs> Ne alaka?
Ha işte o da bayılıp kalıyor ya, anlamıyor ya.
O zevkten bayılıp kalıyor.
Tamam zevkten bayılsa da bayılıyor sonuçta. Sonuçta bayılıyor yani, vücudunda istemsiz bir takım sıkıntılar yaşıyor. Aynı şey kadınların da reglisinde oluyor. İstemsiz sıkıntılar yaşatıyor kadına. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Sistem aynı şekilde çalışıyor ve bedene aynı arızayı veriyor. Bir gün şeyde Okan Bayülgen programında dalga geçiyordu işte. Sevişiyoruz, seviştikten sonra sırtını dönüp yatıyor. İşte adam o kadar kan pompaladı, vücudu şu kadar şey oldu.
Kadın ne yaptı?
Hayır vücudu şu kadar şey, kadın o kadar önemli değil. Vücudu, vücudu o kadar kasıldı, kasılmalar yaşadı.
Aa.
Bütün bedenindeki kanı işte organına pompaladı. O organ o hale gelebilmesi için bedeni bütün işte beynine, kılına kadar hazırlık yaptı, bilmem ne yaptı.
Kadın o sırada uyuyordu herhalde.
He, ya, yapıyor.
O kadar gereksizse.
Onun için de işini bitirince sırtını dönüp yatan erkeğe lütfen, tabii sırtını dönüp yatan erkeğe küsmeyin, darılmayın.
Doğalmış.
O çünkü büyük performans, evet büyük performans sarf etti.
Çok yoruldu. Günah.
Sizin o on dakikalık durumunuzda yaşadığınız şeyi kadın bir haftaya yayıyor ve bazen ayın o, yani on beş günü bu sıkıntıyla yaşıyor.
Ay iğrenç.
Onun için lütfen erkekler bir şey olmuyor demeyin.
Erkekler dallama zaten ya.
Yani bir şey olmuyor.
Erkeklerin dediğini de takıyorsanız takmayın kızlar. Dünyanın en gereksiz varlıkları.
Ayrıca bir de şu doğum sancısı denilen bir sancı var ve bu doğum sancısıyla aynı sancıyı. Çünkü vücut aynı sistemi çalıştırıyor ve dışarıya atıyor. O yüzden
Ki regliden önceden başlıyor. Hani regle olduğun zamanki ağrılar bir hafta önceden falan başlıyor zaten o.
evet işte dedim ya bir, on, bir hafta ya da on beş gün bunun sıkıntısını yaşıyorlar.
Sadece regle olunca oldum bittin olmuyor.
Yani bir ay boyunca yaşayacağınız bir on gününüz var. on günün dışında, on günün dışındaki bütün günlerde işte P M S dönemi, yumurtlama dönemi, yumurtlama döneminden sonra e, o geliyor.
Şükür Rabbime. Yumurtlama dönemi var. İşte P M S geliyor.
Ondan sonra da işte bir on gün, bir on gününüz var.
Regl oluyorsun işte.
on günün içerisinde ve bu dönemlerde insanlar genelde gergin olduğu için kavgaları, dargınlıkları, küslükleri hep bu döneme rastlıyor.
Çömüp ağlamaları, bir anda gülmeleri.
Yani işte o bütün duygular hamilelikte dokuz ay yaşayacağınız duyguları her ay on beş gün yaşıyorsunuz sonuçta. İğrenç mi iğrenç ama vücudun sağlığı için bu da çok önemli.
Bir,
Menopoza girdiğin zaman da başka türlü sıkıntılar yaşıyorsun.
bir de yazıyorlar. Bir bu utanan, sıkılanlar var.
Ne yazıyorlar? Hı hı.
Bir de abla ben on dört yaşına geldim.
Hı.
Hala regl olmadım. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Regl olmadım diye.
Ya gıdanıza dik-,
Lan gerizekalı mısınız siz? Regl olunca dalga geçiyorlar.
gıdalarınıza dikkat edin.
Regl olmayınca <laughs> dalga geçiyorlar. Çok komiksiniz gerçekten.
Ya gıdalarınıza da dikkat edin.
Ne yapıyorsunuz?
on sekiz yaşına kadar da olmanız,
on sekiz yaşına kadar olmadıysanız doktora gidin.
doktora gidin. İşte on on sekiz yaş arasında normal.
Hani on sekiz yaşına kadar normal.
Ama erken olduysanız da yine bir doktora gitseniz fayda var gitmenizde.
Aynen.
Yani demek ki neymiş? on ile on sekiz yaş arasında normal bir düzen, işte dokuz ile sekiz yaş arası yaşa da indiği zaman o da normal sayılıyor artık. İşte gıdaların, hormonlu gıdalar tüketmekten kaynaklanıyor.
Hormon coşkusu.
Bir de uyarıcıların çok fazla olmasından kaynaklanıyor.
Zaman değişti artık.
Onun için o şekilde de normal. on dört yaşında olmayabilirsiniz. on sekize kadar yolu var.
Bir de şey de olabilir. Ben yaşadım bunu ortaokulda. dokuz ay boyunca regl olmadım.
Hmm.
Böyle bir sıkıntı da var. Şu an aklıma geldi direkt. Hani bu kadar ay regl olmadım ne olacak gibi bir şey.
Doktora gittik.
Ee, yine doktora gittik. Bir yaşa kadar, yine on sekiz yaşına kadar normal böyle şeyler olması demişti.
Yani ara vermesi normal demişti.
Ve ben bir balon olup uçuyordum o sıralar. <laughs> Helyumla şişirilmiş bir uçan balondum yani resmen.
<laughs> Evet, o da ayrı bir sıkıntı işte.
İğrenç bir dönemdi. Evet.
Menopoz sıkıntısını da öyle yaşadım.
Öyle de bir şey yaşayabilirsiniz.
<laughs> Ay, bence olmakla en güzeli.
Ay.
Menopoz daha bir sürü büyük sıkıntı.
Yani çünkü regl olduğun zaman bir rahatlıyorsun. O önceki dönemde falan o sinir, stres de biraz hafifliyor.
En azından.
Ama yine de sıkıntılı bir dönem yani normal kendinize göre.
Bilinçli olmanızda fayda var. Bilinçli olduktan sonra onu da aşamayacağınız bir sıkıntı yok.
Evet. Bir de bana ne zaman regl olacağım diye sormayın abi, ne bileyim ben.
Doktora görünebilirsin.
<laughs> Kahin değilim kızlar, bilmiyorum. <laughs>
Ama işte bunun te- sebeplerinden bir tanesi e, sağlıklı beslenmemek.
Ya bir de Genlerden dolayı da olabilir yani.
Hormon beslenmek. Evet, gen, gensel durum. Ben orta bire giderken olmuştum mesela.
Sülalen ne zaman oldu? Onlara bir bak.
Ben orta bire giderken olmuştum mesela. Sesim de dördüncü sınıfa giderken olmuştu.
İlkokula gidiyordum. Evet.
Gerçi ben de yaşıtlarıma göre erken olmuştum o dönemde.
Maşallah. Hı hı. Başka bir şey kaldı mı?
Bilmiyorum, bunu izledikten sonra soruları varsa onları da cevaplarız.
Aynen. Zaten sürekli yazılıyor. Şuradan çıkacak olan videoya gidip
Şuradan çıkacak olan videoya gidip
e, hala izlemediyseniz eğer
hala izlemediyseniz eğer
defol git izle yani. Hala daha o videoyu izlemediysen he.
<laughs> defol git izle yani he <laughs> diyorsun.
Evet.
Bunları sesim diyor, ben demiyorum.
<laughs>
O zaman ne yapıyoruz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ne yapıyoruz? Bir dahaki videoda görüşürüz.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Ay kızım benim. Regl olacak çocuklarınıza böyle davranın lütfen.
Anne.
Siz yaşadınız, geçirdiniz ama onlar yeni yaşıyorlar. Kültürel yapı altında değil ama bilgi olarak onlara aktarın lütfen. Anneler, babalar. Erkekler eğer merak ediyorsanız gidin, bu sancı iğneleri var. Onlardan kendinize birer tane vurdurun. Ve kadınlar ne yaşıyor siz de yaşayın.
Evet.
Hani olmuyor bilmem ne falan abartıyorsunuz diyorsunuz ya. Gidin bir vurdurun o sancı iğnesini. Çıkmış öyle bir iğne. Yaşamak istiyorsanız buyurun gidin.
Peki o iğneyi niye var yapmışlar? Neden öyle bir iğne yaratılıyor?
Yo, yani düşünceli erkekler de var. Bu kadar düşüncesiz erkekler e, olduğu gibi.
Abim bu bir bul beni be.
E, <laughs> e, bir şeyde okumuştum birkaç sene önce.
<laughs>
Kadın hamile kalıyor ve eşi onun yaşadığı duyguları yaşayabilmek için kendine bu tür bir ilaç var mı diye sorduruyor.
Ya çok tatlı.
Ve eşinin doğum sancısını hissetmek için kendine bu iğneden vurduruyor. Ama yurt dışında, Türkiye'de değil. Türkiye'de böyle Türkiye'de Türkiye'de bu kadar, bu kadar düşünceli bir erkeğin olduğunu, çünkü ataerkil bir toplum olduğumuzdan dolayı.
Gözyaşlarım. Türkiye'de onu düşünen erkek var mı ki?
Gerçi ataerkili diyorlar ama eve karılarının sözüne de son sözü ben söylerim, karım ne derse olur diyorlar işte. O kadar da dönekler. <laughs> Oo, benim kızım regl olacak, o yüzden biraz sıkıntılı. Bilginiz olsun. Hmm.
Anne.
Yok, sıkıntısı o yüzden. Anne. Artık öğrendin sen de bunu. Kaç yaşına geldin? Bu böyle, bu iş böyle.
Beş.
<laughs> Bu iş böyle. Ben olamıyorum diye üzülüyorum, sıkıntı yaşıyorum. Sen de oluyorum diye sıkıntı yaşıyorsun. Olman daha ki iyi.
Hadi o zaman bay bay artık.
Sivilcen ve sen.
Sivilcelerim bak burada da var, burada da var.
Hmm.
Alnımda da var ama iyi ki erkek kestik. <laughs>
<laughs> Sivilcelerin sen ve ben bay bay.
Bay bay. <laughs>
Kalk artık, kalk.
Aktı galiba.
Eyvah!
Aa vallahi akmış.
Kalk! Kalk! Yürü!
<laughs> Ama geçmiş.
Yok, geçmemiş. Geçerse de geçsin hadi.